Tayland'ın kaotik gece hayatına hoş geldiniz.
Burası Bangkok, dünyanın eğlence başkentlerinden biri olarak biliniyor. Ama bu sokaklarda anlatılan hikayeler broşürlerde yazanlardan çok farklı. Geceleri ışıklar yanıyor, insanlar geliyor, müzik yükseliyor. Fakat sabaha karşı geriye sadece gerçekler kalıyor. Bu video Bangkok'un görünen yüzünü değil, pek konuşulmayan tarafını anlatıyor.
Çok fazla kalabalık ve çok fazla yoğunluk var.
Sizlere bu hayatı göstermek için tam bu konunun merkezine gidiyorum.
Tayland gece hayatı ile ünlü bir ülke. Ben Myanmar'dan geldim ve her gece bu görüntülere şahit oluyoruz.
Şu anda Bangkok'un gece hayatının tam içindeyim. Müzik her yerden geliyor, insanlar gülüyor, bazıları şarkı söylüyor. Dışarıdan bakınca burası sadece eğlence merkezi gibi görünüyor. Ama bu sokaklara adım atan herkesin ayrı bir sebebi var. Kimi merakla geliyor, kimi yalnızlığını bastırmak için. Gece ilerledikçe sesler yükseliyor, sınırlar silikleşiyor. Işıklar, kahkahalar, kalabalığın arasında asıl hikayeler genelde fark edilmeden yaşanabiliyor.
Peki bu insanlar, burada tam olarak neyi arıyorlar?
Buraya gelenlerin çoğu eğlence aramıyor, kaybolmak istiyor. Evinde, ülkesinde bulamadığını burada unutacağını sanıyor. Ama Bangkok kimseyi iyileştirmez, sadece kim olduğunu ortaya çıkarır.
Şu anda burası Tayland, Bangkok'un aslında en canlı ve gece hayatının tamamen yaşanmış olduğu bölgelerden birisi. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi oldukça fazla kalabalık ve oldukça fazla insan var. Ve sabaha kadar burada eğleniyorlar.
Bu sokaklarda dikkat çeken bir başka gerçek daha var. Burada cinsiyet değiştirilmiş, kimliğini yeniden kurmuş birçok insan yaşıyor. Kimi doğduğu yerde kendisi olamamış, kimi başka bir hayat aramış. Bangkok geceleri onlara görünmez olma değil, görünür olma şansı veriyor. Kimse kimseye soru sormuyor. Herkes sadece olduğu haliyle kabul ediliyor.
Sana özel birkaç soru sorabilir miyim? Burada tanıdığın, cinsiyet değiştirmiş birileri var mı?
Hayır, hayır.
Sokaktaki satıcı kıza sordum, tanıdığı cinsiyet değiştirmiş biri var mı diye. Kafasını sallayıp hayır dedi. Ama burada ilginç olan da bu zaten. Bazı insanlar görünür, bazıları sessizce yaşar. Kim oldukları değil, geceyi nasıl anlattıkları bilinir.
Burası dışarıdan bakınca eğlence gibi durur ama çoğu insanın gelişi başka bir sebepten. Kimi parasını kaybetmiş, kimi ailesini, kimi de kendini. Bangkok geceleri ucuzdur ama bedeli ağırdır. Burada kimse kimseyi sormaz, bu yüzden insanlar rahatlar. Turistler sabah gider, biz burada kalırız.
Bangkok gece hayatıyla bilinir ama çoğu insan şunu bilmez. Bu bölgelerin büyük kısmı sabaha karşı tamamen başka bir kurala geçer. Eğlence mekanları kapanır, sokak ekonomisi başlar. Satıcılar, güvenlik görevlileri, sokakta yaşayanlar devreye alır. Yani gece burada bitmez, sadece el değiştirir. Bangkok'ta karanlık çöktüğünde eğlence değil, gerçek hayat mesaiye başlar.
Burada mekanlara girişler bazen ücretsiz, bazen ücretli. Arkamda gördüğünüz mekana giriş iki yüz elli Tayland bahtı.
İnsanlar buraya genelde akşamüstü gelir. Taksiyle ya da yürüyerek, çoğu nerede olduğunu bile bilmeden. Önce bir şeyler içilir, bira ucuzdur, viski ya da yerel içkiler daha çok gider. Sonra müzik, barlar, kulüpler. Bazıları sadece bakar, bazıları kalır. Gece ilerledikçe herkes biraz değişir. Burada her şey yavaş başlar ama sabah kime ne kaldığı belli olmaz.
Bu kalabalığın içinde herkes eğlenmiyor. Bazıları burada sadece para kazanmak için var. Kimi tezgah açmış, kimi şarkı söylüyor, kimi bir içki satmaya çalışıyor. Gecenin neşesi onların mesaisi. İnsanlar eğlenirken onlar sabaha çıkmanın hesabını yapıyor. Bangkok geceleri bazıları için tatil, bazıları içinse hayatta kalma yolu.
Buraya gelmek ister misin?
Teşekkür ederim, hayır.
Burası geceleri başka bir yere döner. İnsanlar gelir, alkol alır, bira, sert içki, ne varsa. Çoğu kadınlarla tanışmak için gelir ama herkesin niyeti aynı değildir. Burada cinsiyet değiştirmiş, kimliğini değiştirmiş çok insan var. Kimse kimseyi yargılamaz, o yüzden rahat ederler. Gece uzadıkça maskeler düşer, sabah olunca herkes kendi yoluna gider.
Çok fazla kalabalık ve çok fazla yoğunluk var.
Bangkok'un gece hayatı tek bir yerden ibaret değil. Aynı sokakta barlar, kulüpler, sokak satıcıları ve çalışan insanlar yan yana durur. Bazı bölgelerde eğlence sabaha kadar sürerken bazı yerlerde saatler ve kurallar çok nettir. Alkol satışı, müzik ve sokak aktiviteleri belirli saatlerde denetlenir. Bu yüzden gece hayatı düzensiz gibi görünse de aslında kendi içinde bir sistem vardır. Burayı farklı kılan şey de bu düzenin turistlerle yerel hayatın tam ortasında işlemesidir.
Tabii gece hayatını burada yaşayan insanlar günün sonunda arkamda görmüş olduğunuz tuk-tuklarla kaldıkları yere geçiyorlar. Yani tuk-tuklar aslında burada taksi niyetinde bekliyor çıkacak olan kişileri. Çünkü birçok kimse buraya girdiği zaman malum alkol alıyorlar ve ayakta ka- durmak ayakta durmakta bile zorluk çekiyorlar. Bu yüzden arkamda görmüş olduğunuz tuk-tuklar onların aslında kurtarıcısı oluyor.
Sence burası insanlar için iyi mi kötü mü?
Burası mı?
Evet.
Evet, bence iyi bir yer.
Yani burayı seviyorsun, öyle mi?
Evet.
Bu tezgahta neler satıyorsun peki?
Tezgahta ananas ve farklı meyve çeşitlerini satıyorum. Burası tamamen bana ait.
Ben bunları anlatırken kızmıyorum kimseye. Çünkü buraya gelenlerin çoğu zaten hayatta bir yerlerde yorulmuş oluyor. Alkol içiliyor, müzik var, insanlar birbirine yaklaşmaya çalışıyor. Kadınlarla tanışan da var, kendini burada başka bir kimlikle yeniden kuran da. Burada kim olduğun değil, kim olmak istediğin önemli oluyor. O yüzden bazıları ilk kez burada rahat nefes alıyor. Ama gece bitince herkes gerçeğine geri dönüyor. Işıklar kapanıyor, sokak sessizleşiyor, geriye sadece yaşanmış hikayeler kalıyor.
Umarım hayatın çok daha güzel olur bu ülkede.
Çok teşekkür ederim.
Evli misin? Bekar mısın?
Hayır, henüz evli değilim ama erkek arkadaşım var. Yakında evleneceğiz.
Okay. Yeah, your friend have. Okay.
Görmüş olduğunuz gibi günün sonunda maalesef insanlar bir şekilde içiyorlar, bir şekilde gece hayatını yaşıyorlar. İnsanlar kendi arasında tabii ki böyle bir hayatı kendilerine özgün bir şekilde yaşayabilirler. Sonuçta özgür bir dünyadayız. Onların yaşamış olduğu bu hayatı, onların yaşamış olduğu bu zorlukları, aslında onların yaşamış olduğu bu bambaşka hayatı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Bangkok'un gece hayatı çoğu zaman tek bir kelimeyle anlatılıyor ama gerçekte bir ağ gibi çalışıyor. Eğlence mekanları, sokak satıcıları, güvenlik, ulaşım ve gece çalışan binlerce insan bu sistemin parçası. Herkes aynı saatlerde farklı bir rol üstleniyor. Turist için birkaç saat süren bir gece, burada yaşayanlar için düzenli bir mesai. Sabah olduğunda sokaklar temizlenir, tabelalar söner ama sistem durmaz. Çünkü Bangkok'ta gece hayatı bir alışkanlık değil, şehrin ta kendisidir.
İnsanlara şu mesajımı ulaştır. Buraya gelen herkes bir şey bırakır arkasında. Gelmeden önce bunu bilmek gerekir.
Nice to meet you.